Şimdi yaşam döküntümü vereyim mi?
Doğumunu.
Onu mu vereceğim?
Ha, yaşam döküntünü ver. <laughs>
Pekala. Şimdi başlıyoruz mu?
Ha tabii buyur. Açık. Teyip senin.
Bizim neslimiz miladı 673'te Horasan Nişabur şehrinden çıkmış.
Hı hı.
Türk boylarını, Ahmet Yesevi, Türk boylarını toparlayaraktan bugünkü şeyi Anadolu'yu kurmuş. Türkü devletlerden ta denizinden, Adriyatik denizi mi diyorlar, ne diyorlar.
Anladım.
Şimdi Anadolu'yu kurmuş. Ve Anadolu'yu kururken Erzincan'ın Molla Köyü'ne yerleşmiş.
Ha güzel.
Molla Köyü'nde büyük bir tekke yapmış. Tekke halen daha ayakta, kurbanlar kesilir.
Tekkenin adı ne?
Ahmet Yesevi olması lazım. Molla.
Molla Ahmet Yesevi olması lazım.
Erzincan'ın Molla Köyü'nde %100 ki Ahmet Yesevi tekkesi veya Ahmet tekkesi olması lazım.
Ha? Olması. Ahmet Tekkesi.
He.
Ha.
Yani tekke ayakta devam ediyor, kurbanlar kesiliyor. Orada bir hayli kaldıktan sonra 600 miladi 83'te oranın kışına dayanamayaraktan Fırat'ı müteakip gelmiş bu köyü kurmuş. Şeyh Hasan'ı kurmuş.
Şeyh Hasan. Bu Şeyh Hasan hangi nereye bağlı?
Şeyh Hasan. Elazığ'a bağlı.
Elazığ'a bağlı.
Elazığ'ın Baskil kazasına bağlı. Baskil gelip burayı kururken kardeşinin ismi Hasan. Çocuğu yok.
Hı hı.
Demiş ki kardeş, senin adın demiş dünyaya namlandı. Sen bir devlet kurdun. Sen bir devlet kurdun. Ya benim adım ne olacak demiş. Ben ölünce demiş kapanıp gidecek. Çoluğum yok, çocuğum yok.
Hı hı.
Öyleyse kardeş demiş, senin köyü senin adına söyledirim.
Şeyh Hasan kardeşinin adı, kendi adı Ahmet.
O kardeşin ismi. Ha. Ahmet. Ahmet. Köyü demiş senin adına söyledirim. Kıyamete kadar senin isminle benimle beraber söylenir. Ve hal böyleyken şimdi Yese şehrinden Yese hükümdarı, yani esasında Yesevi diye bir şey yoktur.
Hı hı.
İsmi Ahmet.
Anladım. Hı hı.
Şimdi Yesevi hükümdarı Karaçuk denilen bir dağ var. Avı çok seviyor.
Hı hı.
Fakat o dağa da tırmanamıyor. O dağa da tırmanamıyor. Ne diye diye ulameleri toplamış, işte remmilcileri toplamış, alimcileri toplamış.
Anladım.
O zaman şimdi gibi greder mreder yok ki söke ata mümkün değil.
Hı hı.
Ne olacak? Demişler bu bir mucize işi.
Hı hı.
Ne kadar toplamışsa olmamış. Demişler kim var? Demişler ki Küçük Ahmet var. 9 yaşlarında.
Hı hı.
Gitmiş getirmişler. Ben gelemem demiş.
Neydi Ahmet?
Küçük Ahmet yani daha çocuk yani.
Küçük Ahmet. Ha daha küçük Ahmet demişler.
Çocuk. Ha.
Ha.
Ben gelemem demiş. Bacısı Şehnaz diyor ki sen gitmen lazım kardeş diyor. Babamın türbesine git, orada bir bohça var.
Hı hı.
O bohçayı açarsan sen bu davayı çözersin. Ve gidiyor bohçayı açıyor. Bohçanın içine lokma ekmek var. El kadar alıyor.
Anladım.
Ve cemaata gidiyor, askeri erken, sivil erken koca bir hükümdarın tarihin yazdığına göre bir 10.000 kişi var. Bu 10.000 kişi o ekmeği kırıntı kırıntı lokma yapıyor. Diyor ki bu dağın halı ne olacak? Diyor ki sultanım ben bir dua eyleyeyim, siz de bir Allah Allah deyin. İzni Hoda diyor, Allah'ın izninden nice dağlar yerinden kalkar diyor.
Hı.
Ve kendi bir dua ediyor çocuk haliyle. Toplumda Allah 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 diyor, amin diyor.
Amin diyor.
Ve bir tufan kopuyor, Nuh tufanı gibi. Hepsi böyle deryanın yüzüne yüzmeye başlıyor. O kadar gördüğün erken. Sultanım diyor, durdur bu tufanı. Bitti artık, bu ülke bitti. Ve tufan duruyor. Bakıyor ki Karaçuk Dağı tamamen erimiş, dağılmış, dümdüz ova olmuş. Ve Yese şehrini oraya kuruyor. Ondan sonra diyor ki, ben diyor kıyamete kadar diyor ismimin söylenmesini arzulayayım sultanım diye. Öyleyse benim adım Ahmet diye ismim. Ben ismime Ahmet Yesevi söyleteyim. Senin ismin de benimle beraber kıyamete kadar diyor şey olsun. Söylensin diyor.
Söylersin.
Ne? Ve nihayet geliyor Şah Hasan'ı kuruyor. Kardeşinin ismiyle söyletiyor. 32 iklimin yüzde devlet vergisi gibi %32'si bize vergi geliyor. Yani resmen geliyor.
Şey mi?
Köyümüze Şıhaymet dedi ya.
Şık Hasan Hı.
Yani geliyor da bunu bir servet mervet yapmak değil.
Anladım.
Kazanlar kaynıyor. Yoksullar akşamından yiyor, sabahından yiyor. Fırat boyu gelen geçen yiyor. Ahmet dedenin, Şeyh Ahmet dedenin dergahına kazanlar kaynıyor. Nihayet dolanıyor, fırlanıyor. Sultan Alaaddin Keykubat, Selçuklu hükümdarı.
Hı hı.
Muşar'da zindanda yatarmış.
Hı hı.
Tahmin ederim ki kardeşi tarafından içeri atılmış.
Atılmış olabilir.
Hani bu hükümdarlıkta o var ya.
Evet.
Oradan çıkıyor ve Şah Ahmet dedenin yanına geliyor.